Merhabalar, bugün sizlerle kano sporu ve kano sporunda ekipmanların temini, nerede ne zaman yapılır ve birçok benzer soruyla alakalı bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü bu konumuz olan kanonun genel olarak hani bilinen isimleri kayak, su kayağı, kürek veya halk dilinde birçok başka şeyle de bilinen bir adı var. Ve bu sporu ben 5 yıl gibi bir süredir kamp ve balıkçılıkla birleştirerek her yaz tatilinde 3 ay boyunca Balıkesir'de gerçekleştiriyorum kendimce. Tabii ki bu gerçekleştirme esnasında birçok tecrübem ve kendimce öğrenimlerim oldu. Yani herhangi bir eğitim almış durumda değilim. Ama şu anda anlatacaklarımın hepsi kendi yaşadığım tecrübelerden doğan belli başlı tavsiyeler olacak sizler için. Öncelikle çok basitçe kano sporunun ne olduğuyla başlayacak olursak, kano sporu kürek yardımıyla ve bir kanoyla gerçekleştirdiğiniz bir spordur. Kürekle birlikte kendinizi suda kuvvetinize göre ittiğiniz ve bir yerlere ulaştığınız, sürüş yaptığınız bir spordur. Kano sporu hani nerede ve ne şekilde yapılır diye soracak olursak eğer, genelde bir su birikintisinin bulunduğu herhangi bir büyük bir coğrafyada bu yapılabilir. Yani bu göl olabilir, baraj olabilir, deniz olabilir. Tabii ki akan sularda da yapılan birçok versiyonu var ama onlar başka bir segmente girmeye başlıyor daha çok. Hani rafting gibi ya da hız sürüşleri oluyor bu şekilde. Bu işin tabii ki belli başlı maliyetleri var herkes için. Öncelikle ekipman gerekiyor ve hani genelde su geçirmez ekipmanlar veya bu kategorideki outdoor ekipmanları çok pahalı olduğu için söylediğim gibi size bunu en az maliyetli şekilde yapmanız için birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle ben bunu nasıl yapıyorum? Ben genelde bozulmuş kanoları ya da bir kenara atılmış, hani delinmiş, kötü haldeki kanoları alıyorum ve kendimce ya tamir etmeye çalışıyorum ya da bir sanayide bunları yaptırıyorum. Bunların ham maddesi genelde polyester olduğu için bunların tamirleri belli başlı araçlara göre çok daha kolay. Öncelikle eğer bir kanoyu, bozulmuş bir kanoyu birinden satın alacaksanız genelde bunların fiyatları 100-150 lira civarında olur. Ya da hani maksimum 200 olur ama belli bir yerden sonra artık bunların tamir edilmiş versiyonları bu fiyatlara geliyor. 150 liraya satın aldığınız kanoyu gidip 100-150 yine aynı civarlara tamir ettirme olanağınız var sanayide ve hani belli başlı çevrelerde. Tabii ki polyester kanoyu elde ettikten sonra en büyük problem genelde saklamak oluyor. Çünkü yani parçalara ayrılmıyor ya da katlanmıyor doğal olarak, hani bir sert bir madde olduğu için. Ve bu yüzden hani ben genelde Balıkesir'de bulunduğum ev yani bahçeli ve hani etrafı ormanlık veya hani taşlık olduğu için Bu şekilde saklayabiliyorum. Yani ben kendi kanomu yolun öbür tarafında saklıyorum. Öyle söyleyeyim size. Eve sığmıyor çünkü. Eğer böyle bir imkanınız varsa bu şekilde en ucuz yola başvurabilirsiniz. Tabii ki belli başlı plastik kanoların ya da daha yumuşak maddeli kanoların temin edileceği yerler var. Bunlar zincirler, hani Decathlon ya da diğer outdoor mağazaları. Ama hani şu andaki rezil ekonomiden ötürü tabii ki bunların da fiyatları uçmuş durumda. Özellikle hani mevsimlerde daha çok artıyor. Yazın gelmesiyle birlikte bunlar hayli yüksek fiyatları. Tabii ki bu pahalı kanoların da ikinci veya üçüncü elleri de bulunuyor her şekilde. Bu demin bahsetmiş olduğum polyester kanolar da bulunuyor ve bunlar genelde Letgo gibi sitelerde yaza doğru veya yaz vakitlerinde satılmaya başlanıyor. Tabii ki bu buralardan da temin edebilirsiniz. Kano sporu dediğimiz zaman en büyük problemlerden biri daha denize açılmadan başlıyor. Çünkü eğer kamp yapacaksanız veya hani olta taşıyacaksanız, herhangi bir şey taşıyacağınız zaman elektronik cihazlar gibi, yani bunların nasıl taşınacağı ile alakalı en azından bir bilgi birikiminiz olması gerekiyor. Özellikle belli başlı ıslanmaması gereken eşyalar oluyor. Bunlar elektronik cihazlar veya kıyafetler oluyor. Çadır aynı şekilde, tulumunuz olabilir. Eşya taşımı problemine şu anda benim bulmuş olduğum en büyük çözümlerden biri poşet. Hani genelde kullanıyor olduğum poşetler çöp poşetleri oluyor. Diğer poşetlere nazaran daha geniş kapsamlı ve birazcık daha kalın olabiliyor. Ama eğer işinizi garantiye almayı seviyorsanız hastanelerde ve sağlık ocaklarında kullanılan tıbbi atık poşetlerine de başvurabilirsiniz. Bunlar tıbbi atık poşetleri olduğu için herhangi bir sıvıyı sızdırmamak üzere tasarlanmış poşetler. En güvenebileceğiniz poşet türü genelde bunlar. Ayrıca bu sudan koruduğunuz, taşıma yaptığınız çantalarınızı veya cihazlarınızı kesinlikle kanoya sabitlemeniz gerekiyor. Size eşyalarınızı bağlama konusunda dağcılık yardımcı ipleri işinize çok yarayacaktır. Bu ipler hani bisiklet iplerine de benzemez, çok sağlamdır. Yani biz dağcılıkta bu iplere pursik düğümü atarak canımızı emanet ediyoruz. Öyle söyleyeyim size. Ve pursik düğümü de bu yolculukta kullanılabilir. İpi de şu şekilde göstereyim. Bunu herhangi bir outdoor mağazasına gidip sorduğunuz zaman bu ipi size göstereceklerdir. Yardımcı dağcı ipi diye sorarsanız. Eşyaları kanoya bağlama olayı hem manevra için hem de denge için çok önemli. Aldığınız eşyanın sürüş sırasında sizi hiçbir şekilde rahatsız etmemesi gerekiyor. Eğer bir şişme kanoya sahipseniz içinde bir sürü bagajlık bölümü olacaktır. Eşyalarınızı dolduracak bir yer bulursunuz. Kanoyu hangi havada ve hangi denizde yapıyor olduğunuz çok önemli. Öncelikle bu sporu yapıyor olduğunuz denizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Özellikle buradaki en büyük problemlerden biri dışarı doğru olan akıntılar. Bu akıntılarda güçlü bir, kuvvetli bir yapınız yoksa sizi alıp götürmesi çok kolay olabiliyor. Ayrıca eğer rüzgarın tersi yönde kürek çekmek durumundaysanız ve rüzgar bulunduğunuz kıyıdan terse esiyorsa varacağınız noktaya varmanız normalden çok daha uzun bir süre alabilir. Yani genelde akıntıya karşı kürek çekmek deyimi vardır. Ama bu denizde daha çok benim karşılaştığım, yani rüzgara karşı ve rüzgarın yaratmış olduğu akıntıya karşı kürek çekmek çok daha zor oluyor. Örneğin burada bir A noktasındasınız ve bu noktadan B noktasına gideceksiniz. Gördüğünüz gibi şu anda ikisi de karşılıklı ve normal şartlarda buradan bu şekilde gidebilirsiniz. Ama rüzgar o kadar hızlı esiyor ki bu rüzgara karşı duracak gücünüz ve kuvvetiniz yok. Bu yüzden biz de bu noktada direkt olarak B'ye gitmek yerine kendimize bir C alternatifi oluşturuyorsunuz. İşte denizi tanımanız zaten bu yüzden çok önemli. Çünkü bunu ancak denizi tanıdığınız zaman yapabilirsiniz. Ve burada rüzgarın nispeten daha az kuvvetli olduğu ya da rüzgarın neredeyse hiç olmadığı C noktasından B'ye gitmek şeklinde yapabilirsiniz. Ve yolu uzatmış olmanıza rağmen o rüzgara karşı vereceğiniz mücadeleden çok daha kısa sürece varacaksınız büyük ihtimalle. Rüzgardan, akıntıdan ve hani belli başlı güçlüklerden bahsettik. Peki en kötü senaryoda, yani herhangi bir acil durumda ne yapmanız gerekiyor? Anlık, yani denizin ortasındasınız, kimse yok, telefonlar böyle özel kapların veya poşetlerin içinde, anlık yapabileceğiniz bir şey yok. Bu yüzden hani telefonunuzu ulaşabileceğiniz en kolay noktaya sabitlemeniz gerekiyor ki genelde suda kullanılan telefon kablarının şöyle bir boyunluğu olur. Bu boyunluktan sarkar. Ben genelde burada taşımayı tercih ediyorum. Hemen hatta daha da sabitlensin diye can yeleğimin içine dolduruyorum. Psikolojik anlamda yapmanız gereken ilk şey en başta sakin olmak. Yani çoğu insanın sandığı aksine ciddi anlamda ölmek o kadar kolay bir şey değil. Yani çünkü kolay bir şey değil. Çünkü senin içgüdünüzde böyle bir şey yok yani. Hani içgüdünüz sizi otomatik olarak zaten sizi öldürecek veya size zarar verecek en kötü senaryodan uzaklaştırmaya çalışıyor. Hem bedenen hem zihnen. Bu yüzden ilk başta yapacağımız şey psikolojik olarak güçlü olmak ve hani umutsuzluğa kapılmamak en azından. Bu anda hani o denizin herhangi bir şekilde karışması anında veya hani herhangi bir felakette yapmanız gereken şey, ilk şey zaten yeleği giymiyorsanız eğer hemen bu yeleğe sarılmak. Ve diğer bütün eşyalarınızı gözden çıkarmış bir şekilde yani boş vermek. Şu anda tek derdiniz canınız olmalı çünkü. Ve artık atıyorum kano bir şekilde elinizden gitti, uçtu gitti ya da battı. Ki batana kadar bir süre kazanırsınız aslında. Bu telefonunuza ulaştığınız anda yapmanız gereken ilk şey 158'i, sahil güvenliği ya da ulaşabildiğiniz herhangi birini arayıp onlara hemen bu durumu bildirmek. Kano sporunu amatörce kendinizce ne kadar yapacağınız, nasıl kolaylaştıracağınız kısaca özetçe bu şekilde. Ben de olabildiğince sizlere işinizi kolaylaştırmaya çalıştım. Sizlerle bu deneyimimi paylaştım. Bu anlattığım, bu bahsettiğim şeyleri Az çok dikkate alırsanız kendi güvenliğinizi çok kolay bir şekilde sağlayacaksınız ve yaptığınız bu spordan en üst şekilde bir zevk alacaksınız ve kaliteli bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum. Aynı zamanda kanalıma ilk kez gelenler için genelde bu şekilde içerikler paylaşıyorum. Siz de bu içeriklerden keyif alıyorsanız ve böyle videoları daha çok gelmesini istiyorsanız abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram hesabımda kanalın giriş kısmında bulunmakta. Burada da aktif olmaya çalışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.